Evet arkadaşlar videoyu başlamadan önce videoyu beğenip takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar takipte abone aynı şey ama neyse videoyu beğenip takip beni takip et konuşamadım olmuyor video bir daha başlıyorum videoya başlamadan önce videoyu beğenip beni benim kanalıma abone olmayı unutmayın şimdi o zaman hazırsanız videoya geçelim. <laughs> Bu <ayet> sevmiyorum. <laughs> Ah çok güzel be. Hı, ne oluyor bana be? Of kendimi çok kötü hissediyorum. <gülüyor> <gülüyor> Herkese saldıracağım. <laughs> okul neredeydi? Burada okul. <laughs> Çocuklar o sesi kim çıkarttı? Öğretmenim, arkasındaki Mehmet Abdül çıkarttı. Hayır hocam ya, ben çıkartmadım ya. Haksızlık yapıyorsunuz ya. Ben çıkarttım mı kanka? Hayır hocam, o çıkartmadı. Ben de çıkartmadım. Apple da çıkartmadı. Kim çıkarttığını bilmiyoruz. Dik dursana. Çocuklar eğer şaka yapıyorsunuz cidden hiç komik değil. Hayır hocam şaka yapmıyoruz. Biz şaka yapmayız biliyorsunuz. Ah. <laughs> hmm. çocuklar ne oluyor? Hocam arkanızda bir şey var. bu da ne? Aa, <laughs> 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 ne oluyor? Acaba, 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 acaba. Ne oluyor ya? Saldırayım şuna. Ben de zombileştim. Ananı avradını kaç! Hah! Ananı! Sandalye girdi! Adama sandalye girdi! Dur! Adamın içindeki sandalyeyi çıkartalım. Adam için ilk sandalyeyi çıkarttık. Aa! Kaç! Kaç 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 duvardan hemen tırmanalım. O yer, çıkmaz yer. Zombiler geliyor hızlı olmam lazım. Aa! Ne oluyor? Aa! Kaç kaç kaç! Aa, kan kaçmam lazım benim buradan çabuk. Kaçıyorum. Diğer sınıfa. Ha. Evet çocuklar. 5 çarpı 5 kaçmış. 25. acaba 31 olmaz mı ya? Komik mi oğlum? Komik mi? Aa buldum. işte bu. Kapıyı açmam lazım. Ha, ne oluyor hocam? çık bakayım sen şuradan bir. Oğlum ne oluyor burada? Niye böyle giriyorsun sınıfın içine? Hocam zombi okulda zombi istilası. Okulda zombi silası var. Ya oğlum sen uyurken götünü kapatmadın mı lan? Ya hocam daha geçmeyin ya. Zombi istilası oluyor bizim sınıfta şu anda. Ya oğlum neyden bahsettiğini bilmiyorum ama çok saçma şeylerden bahsediyorsun o net. Peki oğlum ne sesler çıkartıyordu zombiler? Hocam şöyle... Ya oğlum arkadaşların sana... öyle Sen ne korkmuşsun ya? Bundan mı korkudur oğlum? Manyak mısın sen ya? Ya alın hocam buyurun. Hocam hocam zombi lazım. Ananı ananı kanına katına Oğlum ciddiymiş lan bu. kaçar beyler. Hombale gumbale. Seni de Seni de. Hocam sıra sizde. Gel de göstereyim gününü. Hocam siz istediğiniz bunu. Hocam. nasıl biliyormuş amına koyu pardon. O oh, kurtulduğum zombi silahından. Aa dengen kayboldu. Da öldü ama ya. Of ya bıktım artık ya. Ne yapacağım ben? <laughs> ha, küçük Bey duyduğuma göre burada bir zombi silahsı oluyormuş. Aa, Power Rangers'lar! Sizi gördüğümde hiç bu kadar sevmemiştim. Hocam beni kurtarın. Orada zombi silahsı var. Bakın orada. Ee, tamam. Ee, sen şimdi şurada bir çekil bakayım. Gelin bakayım siz bir. Savaşmaya hazır olun ha. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bunları iyice divanadan çıkmış oğlum. Biz bunları bir öldürelim mi ya? Bunlar zaten ölmüşler amına. <laughs> Beyler kaçın ben ne zombi oldum. Ananı avradını. Ben yapacağımı biliyorum oğlum. Benim abimi zombiye çevirdiniz. Aaa. bir zombi oldu amına koyayım. Uy. Bir tokta patlattım. Green saldır şunu amına. Gelin lan buraya. Siz bizi dünkü çocuk zannettiniz oğlum. Uaa. Aaa. Ananı aradın. Uaa. Benim Am. Isırdı beni amına. Ya, yarım yok amına koyayım. Aa, yarım yok. Biz yenilmeyiz oğlum. Siz bize nasıl kafa tutarsınız. Siz görürsünüz oğlum nasıl yenilmiyorsunuz lan. Bunu nereye girdim ama? Nerede yenilmiyorsunuz oğlum? Gelin lan yosa. Siz, siz hayırdır Allahu ekber. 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 Allahu ekber, Allahu ekber. Uy, şu fena facelandı. Oo, ben kurtuldum çıkmışım. yıkıp yıktım Evet arkadaşlar bugünkü bölümümüz de böyleydi şimdi şunları bir silin FPS'imiz yükselsin tamam FPS'imiz yükseldi şimdi Evet arkadaşlar bugünkü bölümümüzü Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın bu serinin devamını beğenmesini istiyorsanız da videoyu beğenip, beğenip bana benim kanalıma abone olmayı unutmayın konuşamadım şimdi o zaman hazırsanız bunu öldürüyorum hem de nasıl biliyor musunuz atom bombasıyla Şimdi evet atom bombası burada. Şimdi bunu şöyle bir başlatalım. 3 2 1 Yanıyor. Şimdi bir yangını söndürelim. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Tam söndürdük. Bir de canlandıralım. Ve hey, dostum kemiklerim kırıldı ama hala canlandırım. Wack wack, wack wack, wack wack, wack wack, Sen yaşamı hak etmiyorsun anladın mı beni? Ders like arkadaşlar kendinize bakın, bay bay.